Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Çöl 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 babo, su yok, yol yok, derman yok. Okçu yap tabi abi, ekonomi şey, askeriye hiç yok. Millet askeriye zayıf olduğu için savaş açıyor sonra. Uğraşmayalım onlarla. Ay, anam. Bursa genişledi. Evet. Allah belanı versin. Uzağa doğru genişledi. Neyse al öyle. Onu da al. Ah, tamam, kaptırmadım. Vallahi mutluyum, kaptırmadım şerefsizi. Bu nerede? Yap yolu. Oo, güzel. Mutluluk altı değil dört ama. Sağlık olsun ya. Niye böyle? on altı tur ne ya? Varsayılan yapsak. Gece odaklansak. Daha demin altı beş değil miydi yiyecek? Değilmiş. Demek ki bilmiyorum. Kafam karıştı. Şöyle git bakayım acık. Sen ne yap abi? Gel buraya. Normal geliştirmeye devam et ya. Toplam dört işçim var şu an. dört şehre dört işçi. Az gibi aslında ama yetmiyor. Bursa'ya da medeniyet götüremedik. Daha burası bile gelişmedi. Bu Ankara'yı yeni geliştiriyor. üç nüfus, beş nüfus, dört nüfus. Bunun nüfus kaç? iki. Ne ara kurmuşsunuz lan siz onu? üç bilim, üç. Altın güzel valla. Bu avcılık bitmiş. Bu da bitmiş. Bum bum. E da bitmiş. Nasıl bir karmaşa var lan orada? Ç Çakoy. Ça Çakiye. Çokiye. Çakuya. Ne lan o? Bakayım. Gıda ne kadar çok o kadar iyi. Boş ver yap. Yık gitsin gıdayı yap. Buraya boş ver, işçi botu falan yapma. Piramitleri yapsana. Yap, piramit yap. Üretime geç hatta. on üç üretimle. Kaç tur? on dört tur. Üretim ne kadar, nasıl artıyor? Nasıl artıyor? Nasıl artıyor? Böyle artıyor. Tamam yap. Piramitler ne, ne veriyor? Piramit ne veriyor lan hakikaten? Yapıyoruz biz bunu da. Dur bakayım. Bir kültür bu mu?
Neyse siktir et yap ya. Harika harikadır amına. Dünyanın en harika ulusları arasına gireriz. Boş ver yap. Bu iki tur. Bu iki tur. Her şeyde iki tur. Burada ne işiniz var? Biraz ayıp olmadı mı bu ayı? Kişilik saldırganmış. Ona biri saldırırım ben var ya. Yani tersime gitmeyin. Napolyon mu bu? Fransız evet. <coughs> Oh. Ay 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 ay. Gel böyle. Ha. Aa bir tur daha hadi. Çoğu bitti, azı kaldı bu sefer de tam tersi. Yukarı gel. Ha yukarıdan mı çık? Her yeri kapatmış pezevenk. Tam sınır kurmuş. yirmi dört lira o olana kadar. Yap bunu. Sonraki tur. Sonraki tur. Pan Parthenon o ne? Ne lan o? Neye yarıyor? Sen kimsin?
Puruku hakanane e tatala memlakata na amana.
Lan yavşayım dedim de nasıl konuşuyorsun küfreder gibi Allah aşkına ya.
Anok dido amalkatka khadashtwa kulula.
Al. Olmaz mı? Tamam siktir et. Al. Allah belanı versin ya.
Tishpuk.
Eksi on dört ekonomi diyor arkadaş ya. Küfreder gibi ekonomisi var kadın. Güzellik yapsana. Bitmedi mi bu? Bitmiş. Onu bitirdiysen nereye devam edelim? Nereye devam edelim? Verim ürünlerimizi bekliyor. Ha. Yukarı git bakayım şöyle. Devam et. Demin orada öldüydük hatta biz. <clears throat> Bu ne? Ormanı kaldır. Sonraki dur. O ne lan? Piramit de kuruyoruz, yapımına başladık. Güzel güzel hadi. İstanbul iyi gelişiyor hadi. Mesaj geldi. Nereden? Ne diyor? Biri küfrediyor herhalde. Sönmez Reis'i taklit etmiş gerizekalı. John Frog Sönmez. Yap bakayım. O da AK Partili çıktı. Ne bu? Altın masrafı. Boş ver olsun ya. Şunu sınıra götüreyim de ben. Sıkıntı olacak yoksa. Şu Fransa'ya hiç güvenmiyorum. Su değirmeni artı iki gıda. O alt, altı şey var amına koyayım. Yemek var. yirmi üç tur. Ne yapayım? Su değirmeni yapayım ama şuna odaklanalım. Üretime odaklanalım, hızlı olsun. on iki turda oluyor bak böyle bu şekilde. Tam iki katı oluyor. <clears throat> Buraya da artık bir işçi gelsin lan. Anam. Ah. Ekonomime ne oldu ya?
Bir okçu çıktı, ekonominin amına koydu ya. Aa. Niye öyle? Hasbinallah. Gerildim ha. Şu an gerildim. Niye öyle oldu? Eksi üç para. Doğru mu? Rezalet. Ticaret mi bitti acaba? Ne oldu? Yo, yedi geliyor hala öbür şeylerden. Ananı sikim ya. Hep bu yollar ha. Hep bu yollar yüzünden. Bir bağlayayım var ya, bitecek zaten. Daha uğraşma. Yap bunu da bitir o yolda. Amına kodumun okçusu bütün ekonomiyi yedi. <clears throat> Ne bu? Bunu yap bunu. Bağla her şehir için mutluluk iyidir. <coughs> Öksüremiyorum, karnım ağrıyor öksürünce. Mekik çektim sabah bayağı. Böyle öksürünce zıplıyor ya bir. Kasılıyor böyle kasları. Çok fena ağrıyor o zaman. Şu an sıra şehir devletlerinde. Hadi Barbara da geçsin. Heh, Barbara da geçti geldi tamam. İki tur. Burada. Bir tur. O da bitti. Gel böyle. Heh. Bu orman, orman sonraki tur. İki tur. Bu. Bu da iki tur. Her bok iki tur. İki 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 diye diye bir hal oldum. Karavan geri dönüyor bak. Kolombiya'ya mı gidiyormuş lan o? Ko Coimbra. Chakuya. Chakoya. <clears throat> Yine aynı bok yaşıyor. Dejavu oldu. Bu bir tur. Aa bitti. Bağladık. Bağladık. Bursa'yı aramızda daha bırak yolu. Sınır olarak bir bağ bile yok. Burada da yok gerçi Ankara ile arasında. İstanbul, Edirne. Edirne İstanbul arası bayağı kalın bir sınır var. Baksana ama. Hanging Gardens uzak ülkede kurulmuş. State of Deus, Zeus, <laughs> Deus, State of Zeus, Deus, Deus, Zeus. Aman koyayım hadi. Durgunluk yok ama bir yiyecek yetmiyor tabii, gelişmiyor. Gel bakayım. İyi. Buraya şimdi bu, bu işçiyi ne yapsak? Bataklık kaldırabiliyoruz mu? O teknoloji var mı şu anda? Burada işçi var zaten. Babuş sen var ya, git Bursa'da çok büyük kaynaklar var. Bursa'yı geliştirmemiz lazım. Yürü Bursa'ya. <clears throat> Sen de yürü. Sen ne? Sen neysin? Terracotta Army. Siktire çok uzun sürüyor. Anıt yap. Sen mühendisliği araştır. Sen çık yukarı doğru. <clears throat> Citrus varmış bak.
Saat kaç? On bir yirmi üç. Şimdi üretim. Ne bu? Bursa şehri krep mı talep ediyor? Krep bok değil mi lan? Ha, krap da o. Krep başka şey. E, yengeç. <clears throat> Hayır öküz ya, yanlış yaptım. Allah kahretsin ya. Bu şehir niye genişlemiyor? Sikeceğim bu şehri ha. Allah sikeceğim bu şehri. Niye büyümüyor bu? Kültür, kültürsüzlükten mi? <clears throat> Kültürüne sıçayım senin gibi şehrin. Gel buraya yemek yap. Ha, burası. Bura. Yol yaptık, bağladık. Güzel. <clears throat> <coughs> Ölüyorum. <coughs> Abo. Allah. Neredeyim lan ben? Niye bu şey gürültü böyle? Şimdi Şimdi Bursa genişlemiş. Bursa da alıştı genişlemeye. Aa, Copper iki tane hem de yan yana vay. <clears throat> Fransız mı yok Portekiz mi? Bana mı geliyor? Bana bir şey getiriyor mu? Kültürsüzlükten ölüyorum ya. Kültürü nasıl arttıracağız? Dur bakayım, demografi değil. Danışman tavsiyeleri. Para kazanıyoruz. Sadece medeniyetlerin büyümesi hocam. Ha. <clears throat> You don't have any truffles and there is source near Bursa. Bursa'da varmış diyor. Bursa'ya diyor truffles yap diyor. Şehir kurmaktan ziyade medeniyetlerimizin büyümesine çok fazla şehir kurdum ya, ona laf yapıyor. Aa bekle, git mikrofonu kaldırdım video çekerken. Ayakta kalmak için altın gelirinizi arttırmaya ihtiyacınız var. Birlik bakım ücretlerini az... Ulan iki tane askerim var. Neyi azaltıyorum? <coughs> İstanbul şehrinin geniş bir şehir olması için yiyeceğe ihtiyacı var. İşlerinizi... Dur bir oranın piramidi bitsin yapacağız. Edirne'nin de şeyi bitsin, üretim bitsin yapacağız. Ankara zaten yiyeceği var ya. Bunların yiyeceği yok mu? İstanbul şehrinin geliştirilmemiş su kaynakları var. Kaynakları geliştirmek için iş teknoloji üretmeliyiz. Ha, Ankara şehri su bölgeleri bir hayli fazla. Tamam. Herkes bizden güçlü amına koyayım. Bu ne? Eğer yazı üzerine araştırma yaparsak şehirlerimize kağıt makinesi, kütüphane, royal böyle binaları falan filanlar.
Ay. Bunu aldım bunları dinlemek. Heh, gel. Gel. Ticaret için kullanabileceğimiz ekstra at kaynağına sahibiz ve bu kaynaktan sonra... Oo. Bir şey olmaz, onlar kullansın, zarar ne ya?
Ireis considerar esta oferta?
Kadın mutsuz mu sürekli benden bunu alıyor para karşılığı? <clears throat> Songay bana saldırsan olur Allah aşkına ya. Allah şey fukarası, strateji fukarası. Parası yok bu malın. Nerede o Songay? Kime dalıyorlar? Bana değil değil mi? Sen bana mı dalacaksın? Ya adam yumrukla dalıyor benimkiler. Birim terfisi ha. Yap bunu. Bunu da yap. Sen böyle gel. Sen de böyle gel. Buraya artık bir kurulalım be. Buna da gel, buraya kamp kur. Buraya ne yapıyorsun? Artı bir üretim. Artı bir üretim. Artı iki üretim. Üretim artsın azıcık lan. Ne diyor? Pocatello ile Trofes vermemizi içeren anlaşma bitmiş. Pocatello ile şarap vermesini içeren anlaşma bitmiş. Kârdayım yani. Bir şey değişmiyor yani. Reis şehirleri bina yoksa iyice sıçacaksın.
Tahi madam bite.
Öyle yapıyorum zaten. <clears throat> At vereyim sana.
Udas.
Bana bunu ver. Ana kabul etti.
Ha me.
Vallahi kabul etti. O zaman ben başka yerde de at arayayım. Atı kabul ediyorlarsa bu kadar güzel şekilde. At var mı başka? At Murat'tır oğlum. At var mı? Sığır var, at yok. <laughs> At yok tüh ya. Dur bakayım, gel şöyle. Danışmana gel. Heh. Yeni kara parçalarına yerleşim yapmak için denizlerde keşif yapmaya ihtiyacımız var. Dur bir dur, kendimize geliştiremedik daha. <clears throat> Dünyayı keşfetmek için çıktığımız yolculuğa devam edelim. Antik kontrolü, doğal harikaları, diğer medeniyetleri bulun. Tamam. Tamam git hadi. Bim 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 bim. Yap kampı. Artı üretim. Bu ne? Bataklığı kaldır. Tamam kaldır. Yap kaldır. Hadi artık la. Olur. Geliştir oğlum. Şey, çağa uygun askerlerim olsun. Mal mal gezmesinler. <clears throat> Arena. Sirk. Duvarlar. Bunu öneriyor ama. Onunla çıkmasına baksana Allah aşkına. Çıkacak gibi değil. Üretime odaklansak ne oluyor? yirmi üç tur. Üretime odaklanınca da oldukça geliyor ya. Allah geliyor. Ha on iki turda gelişlemiş, ha on beş turda. Ne olacak? Sonraki tur bakayım. Edirne bayağı büyük görünüyor. Ha ne diyor? Askiya mı? Askiya.
Düşünmek isti- istiyordum ama. Neyse, Fransa çok güçlü oğlum. Askiya yüz on sekiz, Fransa'ya bak. Fransa nerede? yüz yetmiş sekiz. Askiya anlamına koyayım. Montezuma da saldırmış zaten Askiya'ya. Tamam. Doğru karar verdim az önce. Güzel. Askiya nerede ama? Bak Son, Songhai başka, Askiya başka değil mi? Aa, Songhai Askiya aynıymış. Yanımda askeri var pezevengin. Oo, dünyanın en harika ulusuymuşum. Şuradan bir tane daha harika çıkacak şimdi. Tam muhteşem harika olacak. Şu an mutlu oldum ha. İlk defa bir şeyde önde olmuş olmak yani huzur verdi. Ne? Turu flash yapalım. Hadi. Sonra bunu sıra boyayla gideriz, sırayla gideriz. <clears throat> Bu kaç tur? üç tur. Bu kaç tur? iki tur. Ondan sonra bir de daha bataklığı kaldıracak iki tur. Onun sonra devamı da var. Bakayım, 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 bakayım. Abi bok yok. Leblebi kalmış ya sadece. Hiç şey yok. Fındık fıstık yok. Aa, artı bir altın. Aha, şu bakırı ipi isterdim ama buraya kadar gelene kadar ben ömür geçer. İnanç sekiz. Yapsana lan. Great Prophet yapsana oğlum. Ne öneriyorsunuz, ne yapayım? Kaşif mi yapayım? Askeri öneriyormuş. Siktir et kaşif, şirin yap. Shrine. Shrine gibi bir şey ama şirin demek daha güzel. Çok şirin diyor. Aa, piramit bitiyor. Allah bitiyor piramit. Harika bir piramit yapacağım şimdi. Hadi. Hadi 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 hadi. on beş oyuncu, şehir devleti, barbarlar, barbarlar, hadi barbarlar. Hadi lan piramit lan. Barbar ülkesi, amına kodum aksiyonunu siktiğim. Hadi. Aha piramit. Ne diyor? <clears throat> Oh, let no pains that requires liberty.
And I am in the foremost part of the sky, and the power which protecteth me is that which is with all the gods forever.
Niye Türkçe değil lan? Üşendim İngilizce okumaya. Tile Improvement, Construction Speed. Şehrin yanındaki üretimler mi? Ne? Anlamadım. Ama güzel. Piramit başka. Ben, ben... Oo, Great Wall. Tamam, yap bunu da. Üretimi daha da arttıralım oğlum. yirmi tur çok fazla. Abanın üretime ya. İki tane işçi var şu. Ha, iki tane işçi doğurtuyor. Doğmasını sağ doğurtuyor. Doğmasını sağlıyormuş. Y C'ye abanınca on tur.
Güzel oldu bak, bu iki işçi iyi oldu. Hakikaten iyi oldu. Ne yapayım ben bu işçilerle? Götüme mi sokacağım bunları? Sen de bir daha Bursa'ya gitsin de. Bursa'da bayağı bir geliştirecek yer var çünkü. Baksana Bursa'da şey de var. Burada da var. Ee, boya. Toplam üç boya, iki trufles. Başka? Bu ne? Buğday da varmış lan. Dur buğdayı alayım hemen kaptırmadan. Gerçi onu nereye kaptırıyorsun Allah aşkına? Bu adam oraya gelecek de ömrü geçer. At binme ekonomi lazım. <clears throat> Dünyanın en mutlusu olabilirim. dört mutlulukla. Gene iyi. Gene iyi. Eksiye düşmüyoruz. Kartaca. Bana dalmıyor değil mi? Sıkıntı yok o zaman. Arttır üretimi. Burada ne istiyor? Anıt mı yapsam? Su kemeri mi yapsam? Anıt yaparsam artı iki kültür. Kültürüm çok az. Kültürsüz kaldık ya. Oo bak büyük duvar inşasına başladık. Çok güzel. Yalnız sadece burayı kapsıyor. Şu Ankara'yı da kapsasa iyiydi. <clears throat> Ha, çiftlik yap. Buraya. Git git, burada bir şey yapma. Sen ne yapıyorsun? Zaten kurmuşum buraya. Kereste fabrikası. Buraya. Niye bu kadar az lan? Şuraları niye almıyorsun? Ya siktir et. Bunu ne yapacağım? Şuraya kur bir şey. Hala boş duruyor bak. Sonraki tur. <clears throat> yüz üç olmuş. İstanbul'da peygamber doğmuş. Nerede o peygamber bakayım. Founder Religion.